Efendim?
Ben okeyim. Ama bana telefonla gösterdiğin konum şu anda hava aydınlandı.
Tamamdır.
Direkt apaçık yani o şey alt taraftan gel getirebiliyorsan.
Alt taraftan.
Yani alt taraftan bir yerden gelmeye çalış.
Tamam, biz zaten benim motorun sesini duyarsın, ondan sonra izlemeye başlarsın.
Yanaşırım. Tamam tamam tamam.
Tamam. Hadi
Dikkat et.
sen de. Bir şey olursa korna çal.
Tamam.
Teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim. Hiç önemli değil. Nasıl oldun?
Nasıl buldun ki beni?
Biraz daha iyi misin şu an?
Yani gördüğün gibi.
Anladım. Peki olaylarla alakalı neler hatırlıyorsun?
Biri beni kaçırdı. İşte dört kişi vardı. İçeride bir klinik vardı. Klinik kokusu vardı ve bir otopsi yatağında yatıyordum.
Soyulmuştum zaten, kıyafetlerim yoktu. Demir masasını ondan anladım. Ve otopsi için kullandık.
Hı hı.
Neşterden falan bahsettiler. Yani bayağı şeydi, içerisi bu tarz işler için hazırlanmış bir yer gibiydi.
Anladım.
Tahminim.
Girişin çıkışını görebildin mi hiç?
Beni aldıktan sonra bayılttı. Sürekli gözüm kapalıydı işte tam orada. Sen benim gözümü açana kadar hep gözüm kapalıydı. Hiçbir şey görmedim.
Anladım.
Ama içeride dört farklı erkek sesi ve bir tane de kadın vardı.
Peki
Onu biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum zaten.
anladım, anladım. Peki bir isim falan bir şey duydun mu?
Prenses konuştular. Prenses dediler. Başka bir şey demediler.
Anladım. Yani şöyle aslında benim için bir tık piyangodan çıktığın gibi bir şey. Seni nasıl desem orada görmeyi beklemiyordum. Aslında seni kaçıranları görmeyi de beklemiyordum. Başka bir işle uğraşırken seni o bahsettiğin mekanın içerisine götürürlerken gördüm.
Hı hı.
Uzun bir süre sen içerideyken dışarıdan izledim. Çıktığınız gibi de seni bagaja attılar zaten. Arabayı takip etmeye başladım.
Evet. Sırtında çıktım birinin.
Evet. Belki yolda da motor sesi duymuşsundur. Birkaç kere yanınızdan geçtim.
Evet, bir racing motor sesi vardı.
Evet, o bendim.
Ayak sesi duyuyorum.
Olur ya. Mahalle insanlar dolanıyorlardır.
Biri var mı etrafta?
Yani sadece şu an benim güvenliğimi sağlamak için biri var.
Tamam.
Ama zarar verecek biri değil.
Hani o manada soruyorum.
Hı hı. Yok yok. Biri gelirse haberimiz olacak.
Üzerim boş zaten. Bir şey yok. Zaten ben yapmam böyle bir şey. Orada ağzımı ve yüzümü açtın geldin bana şey yaptın.
Eğer zaten zarar verecek bir şey olsaydın, bir şey olduysa yapardın, sen de orada yapardın
Gelen ambulans biraz salaktı.
bana.
Bulamadı seni. Yukarı çıkıp nerede olduğunu söyledim. Benim plakam falan alabilmişler mi? Biliyor musun?
Yok. Senden yana bir sıkıntı olmadı.
Okey, yani açıkçası pek bu konunun üzerime kalmasını istemem.
Hı hı. Kalacağını sanmıyorum. Çünkü onlar o anda plakaya zaten bakmamışlardır. Bizim araçlarda da kamera yok.
Yani ben de öyle tahmin ettim. Hemen söyleyip uzaklaştım zaten hızlıca.
Hı
Okey, senin aklında var mı bir soru? Veya anlatmak istediğin başka bir şey?
hı. Yok. Teşekkür edebilirim sana sadece.
Rica ederim. Yani
Zaten kişileri az çok görmüşsün. Ben görmedim. Ama çok da sorun değil artık hani. Pek bir şey de yapmak istemiyorum. Zaten yapamam da büyük ihtimalle bu kadar.
anladım. Peki seni neden bu hale getirdiler? Yani sebebi ne? Bu kadar büyük bir şeye uğramanın, seni götürdükleri mekan gizli bir yer.
Evet, fark ettim ben.
Bahsettiğin üzere içerisi de bayağı bir hazırlanmış. Yani büyük bir boka batmışsın sen belli ki.
Aslına baktığımda bir arkadaşımı kaçırdılar benim. Bu direkt söyleyeyim, Doom MC var. Irish. Şirketin sahibi. Arkadaşım trafik kazası yapıyor. Bunların liderine çarpıyor. Adamın kolu ve bacağı kırılıyor. Kaburgasında da çatlak var.
Roy mu?
Aynen. Roy'u yanımdan kaçırıyorlar. Takip ediyorum. Polisle işbirliği yaparak bunları patlatıyorum. Polis alıyor bunları işte. İki tane silah kaybediyorlar. Sicillerine işleniyor. Hapishaneye giriyorlar. Aynı gün dışarıda görüyorum ama o kadar. Roy'un kalbi durdu. Göğsünden silahla ateş ettiler. Aynı gün kişileri dışarıda görüyorum. Bunun üzerine beni aldılar zaten direkt yani. Maskesiz bir şekilde. Bıçakladı beni karnımdan.
Kim yaptı bunu?
Bak daha sargısı duruyor. Bunu yapan direkt Şezdam. Yanında Chloe ve Maxim vardı. Bir tane de adam vardı.
Ondan sonra bıçakladılar ve gittiler. Sonrasında bu olay oldu. Ama bu olayda da yine aynı kişilerden şüpheleniyorum. Çünkü Roy'un da iki omuzuna 4 ve 4 olmak üzere 44 yazdılar. Benim de aynı şeyi yaptılar. Roy'un sadece onlarla bir şey olmuştu.
Hmm. 4 ve 4.
Benim de sadece onlarla oldu. Çünkü ben başka biriyle hiçbir şeye girmedim ben.
44.
Benim zaten hiç şehirde herkes iyi geçinen bir insanım ben. Sağlık çalışanıyım.
Yani şöyle,
Elimden geldiğince herkese iyi davranmaya çalışan bir insanım.
açıkçası şu an beni tanımıyorsun
Evet.
ama daha önce seninle tanıştık. Ve seni şu ana kadar gözlemlediğim kadarıyla bu olaya kadar ben de senin hakkında çok farklı şeyler düşünüyordum. Yani insanlara karşı iyi niyetin, yardımsever oluşun tarzında.
Hı hı.
Ama o gün seni o şekilde içeri sokarlarken gördüğümde dedim ki bu ne bok yemiş, bu hale getirdiler.
İşte iyilik bazen kötülük getiriyor. Orada ben şey demiştim, sen süper kahraman mısın falan dedi bana. Evet dedim, senin liderini orada kurtardığım gibi dedim. Orada da arkadaşımı kurtardım deyince zaten beni bıçakladı ve gitti. Bunu yaptığı yerde askeriyenin arkası olduğu için çok durmak istemedi galiba. Askerin arkasında kapalı bir köprü var.
Hmm.
Belki bilirsin. Onun içinde yaptığı.
Alt kısmında anladım.
Hı hı. İlk bıçaklamasını öyle yaptı. Bunu da bence birilerine yaptırdığını düşünüyorum para karşılığı.
Öncünü alamamış gibi.
İstediğini yapamadığı için yaptırdığını düşünüyorum.
Anladım.
Roy'a çünkü onu yaptırmıştı. Yapmıştı, kendisi yapmıştı. Onda da Şezzav'la Kule ikisiydi sadece. Roy'a onu yaptıktan sonra bende de aynı şey olması, benim de sadece onlarla bu şehirde bir sıkıntımın olması zaten direkt onları gösteriyor. Başka bir şey olmadı çünkü. Kimsenin ayağını da şeyine de basmadım ben.
Anladım. Yani şimdi şöyle, bunu bir teklif,
Kendini tanıtmak zorunda değilsin bu arada.
yani şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Bunu teklif olarak mı algılarsın, başka bir şey mi bilmiyorum.
Ben işte birilerini bıçaklamak, işte silah kullanmak vesaire bunlarla ilgilenen bir insan değilim.
Hı hı.
Benim için en önemli şey bilgi. Bilgi en büyük güçtür. Bazen merminin yetmediği yerlere erişir.
Evet.
Paradan daha değerli. Bu yüzden sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Aynı şekilde bu istersen iyiliğin karşılığı olarak verebilirsin. Ya da bunu kabul de etmeyebilirsin.
Hı hı.
Benimle bilgi paylaşmak ister misin?
Bugün olduğum gibi elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Sen bana iyilik yaptın. En azından karşılığını vermem lazım sana. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Bunu bilebilirsin sadece. Emin olabilirsin.
Teşekkür ederim.
Sen yine bana aynı şekilde ulaş. Yer söyle. Ya da yapmam gereken bir şey olduğunda.
Ben sana daha kolay bir şey yapacağım. Sana bir Dark Chat kodu vereceğim. Uygulama var mı sende?
Hmm, yok, yükleyeyim bunu. Yükledim. Söyle.
Cifno. Cifno. Cifno.
Tamam.
Bir nokta bırak oradan. Tamamdır. Yani aklına gelen herhangi bir bilgi olur bu konuyla alakalı veya bu konu dışında benimle paylaşabileceğim bir şey olursa ulaştırırsan çok sevinirim.
Hı hı. Ben oradan kelime bir kelime belirleyelim bence. O zaman buluşmamız gerektiğini ben sana belirteyim.
Okey, sen seç. Fark etmez bana.
Yani boya olsun. Boya yazdığımda buluşmamız gerektiğini bil yeter.
Boya. Tamamdır. Bilgileri oradan değil, gelip yüz yüze anlatırsın.
Yüz yüze anlatayım.
Hı hı.
Aynen. Sadece orada sana ulaşmam gerektiğini bilmen için.
Tamamdır. Bunun dışında gene başka bir şeye ihtiyacın olursa haber verebilirsin. Bu bilgi konusunda da kendini riske atacak bir şeyse sıkıntı yaratmana gerek yok.
Tamam. Şu an zaten bir şey yapamam. Yürüyemiyorum bile. Zor duruyorum.
Yok yani genel olarak kendini hani bir şeyler bulmak için bana riske atma.
Karnımda dikiş var. Yani ben sana diyorum. Görürüm. Bir şey olur. O zaman söylerim. Çünkü ben ne de olsa bir sağlık ve devlet çalışanıyım.
Hani öyle biliyorum.
Zaten en çok bilgiyi de oradan alıyorsun aslında.
Evet. Zaten ben oradan yürütüyorum işleri. Ha, dışarıda başka bir işim yok. Herhangi bir bu zamana kadar bir şey yapmadım. Ama oradan bilgim çok fazla insanlar hakkında tabii ki de.
Anladım. Tamamdır. Ben kaçıyorum.
Bir şey olduğunda zaten tekrar iletişime geçeriz. Tekrardan teşekkür ederim.
Rica ederim. Hiç sıkıntı değil.
Görüşmek üzere. Dikkat et kendine.
Görüşürüz senden. Alo.
Motorunun sesini duyunca çıktım, yanımdan geçti Cedric.
Tamamdır. Sana konum atacağım.
Ben yolda rastgele gidiyordum. O benim tarafımdan çıktı, onu düşünemedim. Senin sesini duyunca atladım motora, çıktım yani. Görmüş olabilir kasklı bir şekilde beni. Nightblade'i gördü.
Okey, sıkıntı yok.
Ben geziyordum yani.
Sana konum atacağım. Oraya gel.
Tamam, üstünü değiştir, Sanctus'a geç.
Ya değiştirmeme gerek yok şu an. Gel sen konumu.
Ben değişeyim mi? Beni gördü ya.
Yok, değişmene gerek yok.
Okey, at.
Biri var lan. Yine mi aynı kişi? Yatarsam belli olacağım. Bu ne lan, şeytan <laughs> gibi. Kıpkırmızı gözleri. İçeri getirdikleri adam.
Look out! Crazy.
Hell yeah, brother. The band is Our shit's so underground, we haven't even. You still down for going to church on Sunday, but satirically?
Allah. Yan drop'unu yedim.